Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Her gün savaş, her gün savaş. Yorulduk artık. Bugün farklı bir içerik sunayım dedim sizlere. Lekesizler klanımızı nasıl kurdum? Nasıl bu aşamalara getirdim? YouTube'a nasıl başladım? YouTube'da para var mı? YouTuber nasıl olunur? Gibi soruların cevaplarını bu videomuzda bulacaksınız. Sizler like atıp kanalımıza abone olurken buyurun videomuza geçelim. 2012 yılında piyasaya bomba gibi düşen Clash of Clans oyununu gördükten sonra ben ve yakın arkadaşım oyunu oynamaya karar verdik arkadaşlar. Oyunu hemen indirdik ve köylerimizi kasmaya başladık. Daha sonrasında bir 6 ay oynadıktan sonra baktık sıkıldık, oyunu bıraktık. Yaklaşık 1,5-2 sene ara verdik. Sonrasında tekrar geri geldik arkadaşlar. Yıl 2014-2015 gibi tekrardan biz oyuna başlayınca hemen mahalledeki diğer arkadaşlarımıza da haber verdik. Beyler gelin dedik. Clash of Clans gibi bir oyun var ve bu oyunda toplu, kalabalık olmak çok iyi oluyor. Buyurun gelin, klan savaşıdır, köy gelişimidir, hep birlikte yapalım dedik. Yaklaşık bir 20 kişilik kemik kadromuz oldu arkadaşlar. Sonra dedik ki baktık klanlar da var. Klan savaşları dönüyor, zevkli oluyor. Farklı klanda olacağımıza kendimiz klan kuralım dedik. Bir kafeye oturduk abi. Biz en yakın 5 arkadaş. Dedik ki klanın ismi ne olsun? Tabi o zamanlarda Game of Thrones dizisi çok izleniyor. Herkes konuşuyor, ediyor derken ben de çok izliyordum. Ulan dedim lekesizler olsun. Sonra bir arkadaş dedi ki ileride dalga geçerler eğer klan çok büyürse dedi. Haklısın dedim ama özgün olalım. Hep aynı isimli klanların dışında olalım. Birisi arattığında direkt pat diye biz çıkalım dedim. Ha, şu an bir sürü lekesizler var arkadaşlar. İşte bizim lig klanlarımız falan filan var ama o zamanlar yoktu. Ondan sonra Lekesizler klanını 5 kişi karar verdik, kurduk. Diğer arkadaşlar da geldi. Biz 20-25 kişilik bir ekip olduk. Sonra herkes kendi etrafındaki arkadaşlarına oyunu önererek arttırdık sayımızı. Olduk 35-40 kişi. Ama köyümüz max değildi. Köyümüz max olmadığı için de herkes gelmiyordu klanımıza. Gelenler de 5 gün duruyordu çıkıyordu. 10 gün duruyordu çıkıyordu. Ondan sonra arkadaşlar yaz ayları geldiğinde de özellikle klan savaşı yapmayan, bağış yapmayan, oyuna ara veren arkadaşlarımız oluyordu. Ve bu arkadaşlarımızı atamıyorduk. Çünkü Mehmet'e diyordum ki Mehmet, Ali senin arkadaşın. Klandan atalım aga. Yani adam klan savaşı yapmıyor, bağış yapmıyor, 10 gündür oyuna girmemiş sallıyorum. O da diyordu ki kanka atarsak ayıp olur. Adam nereden bulacağız? Cart curt derken bizim yaz aylarında aktiflik düşüyordu. Yaklaşık bir 10 kişi falan oynuyordu. Diğerleri de klanda ölü olarak duruyordu arkadaşlar. Ondan sonra hemen yeni oyunculara sarılmaya başladık. Güzel bir ekip bulduk ve bu ekip geldi bize 3-4 kişi. Onlar geldikten sonra onların köyü max'tı. Dışarıdan başka kişiler gördü. Onlar geldi, etti falan filan derken 2014, 2015, 2016 yıllarında bizim oluşum iyice tamamlanmaya başladı. Ve klanda 50 kişi olduk arkadaşlar. Ondan sonrasında klandan ayrılıklar oldu. Yeni gelen kişiler devir daima girdi klan.
Tabi global chatten de oyuncu buluyoruz, ediyoruz ama işte kalıcı mı değil mi bilmiyoruz. Hemen WhatsApp grubunu almıyoruz. Derken zaman geçtikçe oyunu yakın arkadaşlarımdan da bırakanlar oldu. Bir tek ben devam ettim. Ben de artık baktım klan güzel. Hani yakın arkadaşlarım, onların arkadaşları vesaire gitmiş. Artık neredeyse globalden gelen kişilerle ben iyice yakın olmuşum. Ve 50 kişi olduktan sonra derecede değiliz. Derecede değiliz derken Türkiye ilk 10'da falan değiliz. 50'de 60'da falanız. Güzel gidiyoruz abi. 2019 yıllarına geldiğimizde dedim ki ben bir video çekip atacağım. Denemedir. Görüntüm olmasın, sesim duyulmasın, müzik koyarım, saldırı paylaşırım, düzen paylaşırım derken Eylül 2019'da ilk videomu attım. 5 gün arayla, 10 gün arayla yavaş yavaş videolar attım. Bunların analizlerine baktım. Güzel, güzel sayılar geliyor. Dedim deneyeyim, şöyle biraz daha atayım, biraz daha attım derken global chat var. Global chat'e gireyim dedim. YouTube kanalımın reklamını yapayım. Global chat'e girdim abi. Dedim ki benim böyle böyle YouTube kanalım var. Abone olur musunuz? İşte günde 5 saat 6 saat yazdım ama. Yani yılmadım, tükenmedim. Bir şekilde yazdım. Çünkü kanalıma yeni bir kişi abone olduğunda çok mutlu oluyordum. Her gün sayı arttıkça mutlu oluyorsunuz. Baktım zamanla 100 kişi olduk, 150 kişi olduk falan filan derken ulan bir baktım rek klanları var. Bu bağış almaya gittiğiniz klanlar var ya, o klanlardan bir tanesi. Rec and Leave klanı. Şu an ekrana veriyorum zaten. Orada Saldıray abi vardı. Sağ olsun çok yardımcı oldu. Klana girdim. Dedim böyle böyle abi YouTube kanalım var. Kanalıma baktı etti. Dedim ki abi böyle böyle klana gelen bağış alan arkadaşlara reklam yapabilir miyim? Yap dedi. O zamanlarda hesabım max'a artık ulaşmıştı. Oyuna yetişmiştim çok şükür. Çünkü baktım oyuna belli bir zaman yetişemeyince her şeyi basmaya başladım. Sonunda yetişmiştim. Sonra bu Rec and Leave klanında sağ olsun Saldıray abinin ve diğer kişilerin de desteğiyle sürekli chatten yazdım abi. Dedim ki YouTube Burak Güvenç abone olur musunuz? YouTube Burak Güvenç abone olur musunuz? Her gün 50-60 kişi abone olmaya başladı. Gelenler de videolara baktı. Baktılar hoşlarına gidiyorlar. Beğenme yaptılar. Kanalımıza abone oldular derken ben 700-750 takipçiye ulaştım. Ondan sonrasında zamanla işte Emre Kara'yı tanırsınız. Onunla konuştum. Conqueror Fatih var. Onunla konuştum. Onların da destekleri oldu sağ olsunlar. Onlar da bahsetti etti derken artık insanlar da yorumlarda sürekli diyordu yüzünü göster, yüzünü göster, sesini göster. Baktım yeni aparatlar aldım, kamera aldım, mikrofon aldım. Artık daha profesyonel olmaya başlamıştım. Kendimi gösterdim. Hatta ilk yayınımı hiç unutmuyorum. Bir açtım, insanlar diyor işte abi diyor sen ne kadar yakışıklıymışsın, tipin çok farklı diyen mi dersin?
Tipsizsin diyen mi dersin, farklı farklı kişiler olmuştu. İşte YouTube'a girdim. Bu şekilde videolar paylaştım. Sonra baktık canlı yayın istekleri oldu. Canlı yayınlara karşılık verdik. Kanal ondan sonra yavaş yavaş büyüdü ve bu aşamalara kadar geldi arkadaşlar. Bu aşamalara geldi dediğimizde 4 yıl önceden başladı. 4 yıldır şaka maka YouTube'dayım. Hepinize çok teşekkür ederim. Benim sosyal medya fenomeni olmak gibi bir isteğim vardı. Bu isteğimi tabii ki çok çok karşılamasa da belli bir yerde olsak da yavaş yavaş büyüyerek ilerlemeye devam ediyoruz. YouTube kanalı açıp YouTuber olmak istiyorum diyorsanız Clash of Clans üzerine bahsedeyim. Zor arkadaşlar. Eskiden bana yürü ya kulum dedi Allah, ilerledik. Global chat vardı, rek klanları vardı. Buralarda reklam vesaire yaparak ondan sonra ilerledim. Sonra işte Emre Kara'yla sağ olsun destek yaptı. Emre ile bir altın bilet çekilişi vesaire yapmıştık. Sonra bir gün bir baktım işte Fatih sağ olsun topluluk kısmında paylaşmış. Böyle bir arkadaş var. Videolarını beğendim. Hiç konuşmamıştım. Kendisi direkt paylaşmış. Çok onure olmuştum sağ olsun. İşte ondan sonra Clash Tuber'la tanıştık. Ahmet'le sağ olsun o da yardımcı oldu. Akın'la tanıştık. Ali ile tanıştık. Derken farklı farklı bizim yardımlarımız oldu. Onların bize yardımı oldu. Clash camiası içerisinde güzel bir şekilde ilerledik diyebiliriz. Şu an artık Lekesizler klanımızda çok şükür Türkiye ilk 10 derecesini artık sokmuş bulunduk. Klanlarınızda aklınızda bulunsun. Duygusal olduk mu sıkıntı yaşanıyor. Klan savaşı yapılmadıysa, ne bileyim kupa kasılmadıysa aslında kişilerle yollar ayrılmak gerekiyor. Ama ben duygusal bir insanım, ben bunu yapamam. Yapamıyorum da. Ama artık belli bir süre, son böyle bir aydır artık dedim ki yeter. Belli bir yere ulaşmak istiyorsak belli şeylerden feragat etmek zorundayız. Sinirli bağırarak çağırarak değil, kibarca yollar ayırarak bir şekil ayakta durmaya çalışıyoruz. Çünkü herkesin emeği var arkadaşlar. Şimdi 50 kişilik bir klanda 40 kişi üzerine düşüne yapıp 10 kişi yapmıyorsa klan direkt geri çekiliyor. Yani derecede atıyorum 3. sırada olacaksanız bu sefer 10. sırada oluyorsunuz. Ama o kişilerle yollar ayrılıp yeni kupa kasan kişiler geldi mi çok daha iyi yerlere geliniyor. Durum budur. YouTuber olmak istiyorsanız da şu an artık birazcık zor diyebilirim. Yapılır mı? Yapılır. Farklı kanallara reklam verilir, çekilişler yapılır, rek klanlarına yazılır, yapılır. Ama değer mi? Bence değmez. Çünkü YouTube gelirleri sizlerin düşündüğü kadar yüksek değil arkadaşlar. Ve şirket kurmanız, muhasebe ödemeniz, vergi ödemeniz vesaire gerekiyor. Bunları da göz önünde bulundurduk mu? Ben kesinlikle YouTube'u sadece direkt iş olarak görmenizi istemem. Ne olur?
Bir işte çalışıyorsunuzdur. YouTube'u hobi olarak yapıyorsunuzdur. Kenara 3-5 gelir gelsin derseniz okey. Ama sadece tek başına YouTube'la olur mu? Olmaz arkadaşlar. Zaten geçmiş aylarda video paylaşmıştım. Kazancımı göstermiştim. Çok komik rakamlar. Bir de şirketim olduğu vesaire olduğu için Bağkur ödemesidir, vergisidir, muhasebesidir. Kendi cebimden karşılıyorum yani fazlasını. O yüzden artık yeni bir iş arayışına girdim. Bir işte çalışıp YouTube'u da ekstra gelir olarak devam ettirmek istiyorum. Çünkü her gün yine video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burası benim artık sizler ailemsiniz. Bunu çok içten söylüyorum. Yani atmış olduğunuz her yorumu okuyorum. Siz merak etmeyin. Elimden geldiğince cevap veriyorum. Elimden geldiğince hepsini yanıtlamaya çalışıyorum. O yüzden sizlerin yazdığı şeyler beni çok mutlu ediyor. Desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Hem maddi hem manevi bir şekilde ilerliyoruz. Yani YouTube'u da açıkçası bırakma gibi bir düşüncem yok. Her türlü devam etmek istiyorum. Ne olur? Çok yoğun olurum, bir şey olurum. Abi ayda bir video atarım ama yine atarım. O şekilde devam ederim. Durum bundan ibaret. Farklı bir video olsun istemiştim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.